Allah'ın 99 değil, biz 3 tane daha ekledik. Tam 102 tane ismi vardır. Bu eklenen isimler, bakın bize doğrular anlatılmıyor, doğrular söylenmiyor. Sadece reklam isimleri. Gerçek isimleri de vardır. 3 tane daha. Bunlar Allah paraya ihtiyacı olandır. Evet, Allah'ın paraya ihtiyacı var. Parasız yapamaz. Bakın bugün Türkiye 2,5 milyar avro Allah'a gömdü. 2,5 milyar avro. Demek ki Allah'ın paraya ihtiyacı var. 2,5 milyarı bu Allah'ın artık organizasyonuna, şeyine gömmesek o da yok olur gider herhalde. Parasız bu işler dönmüyor. Herkesin paraya ihtiyacı var. Allah'ın da paraya ihtiyacı var. Sonra Allah'ın bir başka ismi Allah her yıl zam isteyendir. Bakın daha öncelerde daha az para veriyorduk. Bu yıl 2,5 milyar verdik. Önümüzdeki yıl 3 milyar ister. Zam ister. Arttır der parayı. Eminiz bundan. Yani her yıl zam isteyendir Allah. Üçüncü ismi ise Allah vergi vermeyendir. Bakın o kadar para döküyoruz, o kadar organizasyonu para harcıyor, para alıyor, para elde ediyor, gelir elde ediyor ama hiç vergi vermiyor. Beleş. Allah vergi vermeyendir. Nereye geldik? Allah'ın 99 ismi yetersizdir. Allah'ın gerçek isimlerini de eklediğimizde Allah'ın toplam ismi 102'ye ulaşmıştır.